Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, biz kanala videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Çukur'un 4. sezon 29. bölümünde neler olacak detaylı bir şekilde onlara bakacağız. Şimdi arkadaşlar, Çukur'da büyük vedalar var. Kimlerin veda ettiğini size söyleyeceğim. Cumali amcaya peş peşe gelen şoklar. Savaş başladı sonunda, herkesin beklediği savaş.
Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam.
Çukur eski haline dönecek mi?
Geceler farksızdır, kancık bir pusudan.
Herkes neden Sultana'ya bu kadar kızıyor? Yamacın bu kadar az adamla çok fazla iş yapması Cumali amcayı şaşırttı.
Sevdik de katlandık, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.
Hiç beklemiyordu Yamaç'tan böyle şeyleri. Arkadaşlar şimdi öncelikle baktığımız zaman Medet ve Efsun'un öleceğinden bahsediliyor.
Eğer seninki ayyarsa, inan bizimki ömür değil.
Ama son zamanlarda bazı analizciler Medet ve Efsun'un öleceğiyle ilgili haberler yapıyorlar.
Yaktık gençliğin her yanını, yanan bu gençlik kömür değil. Her yanlış eder bir mermi, bu da sanma ki kimseye ödül değil.
Medet ölmeyecek arkadaşlar.
Düşman saplasa hançerini, dostum var bu da bize ölüm değil.
Öyle diyenlere inanmayın tabii ki de. Cumali amca Medet ve Efsun'un ölüm emrini vermedi.
Koşarız ölüme bu da sorun değil. Çukurdayız baba eğilmeyin, rüzgarı döndürüyor bu değirmeni.
Sadece dövün dedi yani. Gidip de öldürün demedi.
Kurudu gözlerimdeki nehirlerim, kimseyi satmam zehirlerim kendime.
Ölmeyecek Medet arkadaşlar. Yani Medet'in ölmesi şu anda söz konusu değil.
Mahalle bizim kesin, çukura düştü diye sevinmeyin.
Bir de arkadaşlar Yamaç ne yaptı?
Anne karnında gibi evimdeyim. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam.
Yamaç'ın yaptığı şey amcanın kendi adamlarını da amcanın malını patlattı.
Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her bokuna.
Hemen o sahnede geldi size.
Hepimiz öleceğiz.
Evet arkadaşlar, ondan sonra Cumali Sultana'ya bakışlarını göreceksiniz birazdan arkadaşlar. Zaten göstereceğim size. Sultana'ya çok kızıyorlar. Çünkü Yamaç ne diyor? Hepsi annesinin yüzünden oldu zaten. Sultan ananın yüzünden oldu. Efsun'u kovmasaydı, Kulkan'a gidip Efsun'u kaçırmasaydı Yamaç da o hale düşüp Çukur hale gelmeyecekti.
Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam.
Babasını öldürenin yanında durmadı. Yani durmasını istemedi.
Geceler farksızdır, kancık bir pusudan.
Ama gitti Çukur'u bitiren adamın yanında durdu.
Sevdik de katlandık, inan her bokuna.
Başka bakalım arkadaşlar.
Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.
Yani Efsun'un falan ölmesi şey değil. Cumali amcaya peş peşe şoklar geldi arkadaşlar.
Eğer seninki ayyarsa, inan bizimki ömür değil. Yaktık gençliğin her yanını, yanan bu gençlik kömür değil.
Ondan sonra arkadaşlar tabii savaş ilanı verildi.
Her yanlış eder bir mermi, bu da sanma ki kimseye ödül değil.
Bardaklar, kolalar havaya kalktı.
Düşman saplasa hançerini, dostum var bu da bize ölüm değil.
Artık Çukur ve amca arasındaki savaş başladı arkadaşlar.
Koşarız ölüme bu da.
Ondan sonra Yamaç sahneye bir giriş yaptı.
Hançerini dostum var, bu da bize ölümdü.
Paşa geliyor. Onu da hemen göstereceğim.
Haydi! Evet hocam, aramızda paşa geliyor, elimde maşa, geliyor Yamaç Paşa. Onun adı kalite, onun soyadı marka, onun göbek adı delikanlının imzası. Ranga, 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 kalite, kalite.
Evet, siz gördünüz şu anda. Evet arkadaşlar. Yani başka da diyeceğimiz bir şey yok yani. Savaş başladı işte. Çukur normal eski haline devam edecek. Evet arkadaşlar. Eski haline tabii ki dönecek Çukur. Çünkü Çukur'un eski haline dönmesi lazım bence.
Ben buradan ayrılmam, şaşmadan kusulan.
Çukur şu anki reytingler çok iyi ama arkadaşlar Çukur'un final tarihi belli oldu.
Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inanlar bokuna.
Arkadaşlar yani tarih belli olmadı. Ortalama 8-9 bölüm kadar bölüm var. Yani hikayenin sonu bu.
Hepimiz
Şimdi Erdenetlerin çabuk harcanmasının sebebi Çukur'un amcanın filme girmesi arkadaşlar. Amca filme girdiği zaman da yani senariste bağlı bir şey bu. %5'lik bir oran var yani film mesela 5. sezonun gelmesi. Hikaye bitti yani. Reytinglerle bir sonuç yok burada. Evet arkadaşlar, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay.